Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdulsamet. Bugün yine sizlerle beraber Mount & Blade Warband Osmanlı senaryosu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Osmanlı senaryosu oynuyoruz. Yarın Balkanların fethi gelecek tekrardan. İnşallah yeni serimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hayatta akıncı yapmayacağım. Azap arkadaş. Arkadaşlar azap olacak. İnşallah arkadaşlar yeni serimizi beğenmişsinizdir ve beğenirsiniz de. Şimdi arkadaşlar hemen videolarımı 15 dakikadan pek uzun tutmayacağım. Maksimum 15 dakika olsun ki rahat rahat böyle yani yükleyebileyim. Şimdi biz kimle düşmanız abi? Kimseyle düşman değiliz şu an. Benim abi ben Rodoklara kafa atacaktım. Bir sürü şey var zaten abi. Bir sürü askerimiz var. Ben bir kafa atmak istiyorum. Ticaret anlaşması bitmiş. Veygir ve Kergit'in ticaret anlaşması bitmiş. Tamam, bitsin abi. Yap abi azabını. Yap abi delini. Hemen abi hızlı hızlı yardır. Abi ben Rodokları düşman edinmiştim de. Bu yeşiller ne lan? Rodok bunlar mavi. Nord mu? Hadi burası Nord'muş. Ben yeşillilere dalacağım ya. Yeşiller benim düşmanım. Yürü abi hemen seri seri yeşil. Aa, şuraya bir yağma atmayla başlayalım arkadaşlar. La yiyeceğimiz yok. La açız. La o kadar asker var, açlar. Aç aç. Olmaz şimdi gideyim. Hemen saldırgan bir eylemde bulun. Köy yağmaları ve evleri ateşe ver. Hemen arkadaş yağmala yağmala yağmala. Nor Krallığı'na savaş açtı. Tamam abi gideceğim direkt o köyü de yağmalayacağım. Şuraya bir yağma atması bitsin. Arkadaşım biraz seri olursak hani. Hadi abi bitir yağmur, oraya yağma atacağım daha. Hadi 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 hadi. Öneriyi kabul edeceğiz mecburen. Onur kaybederiz yoksa. Gerçi böyle de onur kaybediyoruz ama olsun. Tamam abi. Oh. Şu ekmekleri diz abi. Ekmek al. Abi tahılla insan mı doyar ya? Tahıl ne ya? Al domuz eti, momuz eti yiyin de onlara. Tahılı da alın. Tamam. İyi böyle. Oo 28 tane. Ben bunları keser satarım lan. Hayvanların bir kısmını kes 5 tanesini. Sadece sığır eti abi. Hemen satacağım çünkü. Bir 5 tane daha kes.
Bışkı ya, o nasıl bir ses lan? Daha yerimiz var mı? 3 tane daha keselim. 3. Tamam. Hemen abi tamam, bunlar kalsın. Hadi siz yaşadınız hadi. Hadi pezemekler sizi. Ben gideceğim hemen abi Bahçesaray'da bunları hop satacağım. Bak suda yağmalamışlar. 2 dakika durduk. Azak sancağını da ben alacağım birazdan. Gedik Ahmet Paşa orada en azından asker. 12 asker getireceğim. Abi hızlı hızlı git Bahçesaray'ına. Hadi ya, zaman geçiyor. Abi pazar yerine git abi. Silah tüccarına. Oo güzel bir şey. Git abi silah tüccarına. Tane satmış abi. Mis sat. Ne hemen bir günlük amına koduklarım durdu bir gün. Tamam. 941 akçe 941 akçedir arkadaşlar. Oğlum birinciliği bir 4 yapsak bir 5 yapsak var ya. Hemen bu nerede? Bu şerefsiz geçen askere bir şeyde bizi almamıştı yine, bu askeri almamıştı. Askerlik yapamadıydık buna. Neredeymiş? Kunudar Kalesi. İzmir Sancağı Kunudar Kalesi. Dur gitme gitme gitme. İzmir Sancağı nerede lan? İzmir Sancağı. Lan uzak. Oğlum buralarda olmasın. İzmir. İzmir. Bir de Kunudar köyü mü? Öyle bir şey demişti. Şu Kunudar'a da bir bakayım. Hay sıçacağım böyle şey ya. Kunudar Kalesi'ymiş. Kunudar. Kunudar. Aa, burada. Oo tam burada abi. Hemen yerdir abi hızlı hızlı. Ama var ya yine geç kalmazsak neyim? Orada kralsında sona ermiş. Yine geç kalacağız abi ya. Bu gözünü seveyim burada olsun. Davut Paşa. Davut Paşa'nın amına koyayım. Abi neredesin? Yok burada kimse yok abi. Bence bu Kunudar Kalesi'ni alacak. Aynen. Bak öyle yapacak bu. Hızlı hızlı şuraya gidelim. Lan yine mi amına koyayım orospu çocuğu yağma atıyoruz geliyor bize, yok. Sikeceğim gediğini sikeceğim ya. Vallahi abi kesin burada değilse ben neyim amına koyayım. Kesin burada. Yo. Amına soktumun adamı. Ben gidiyorum Rodokluları biçeceğim ya. Azak sancağını alacağım lan ben. Sonra kimle amına kodumun gediği. Senin yüzünden bütün şeyim dağıldı ya. Azap yap abi şunları. Deli yap. Yani bütün dengem dağıldı amına kodumun adamı ya. Orospu çocuğu. Kapışacağım lan senle de kapışacağım. Nerede lan şu Azak sancağı? Azak sancağını alayım 2 dakika.
Pöf vallahi acayip sinirlendim şuna ya. Gerizekalı adam. Kaç askerim var lan? Kont Bulba Mulba, ben yerim bunları lan. Sonra Osmanlı Kapıkulu piyadesi mi savunuyor? Nasıl lan? 52 azabı var. Öf. Beni bağ yok, akşam girmeyeceğim. Ya da bir zaten şey olacak. Kaleye kuşat abi. İyi, şafak oldu, güzel. Şafak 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 kapışacağız. Hadi lan. Saldırıyı bizzat yönet abi. İlk savaş. Oha. Kaleye bak. Kaleye bak. Yuh amına koyayım. Biz bu yarım saat sürer lan bu video. İkiye bölüyorum abi. Beni hiç bağlamaz. Ben nasıl yükleyeyim 30 dakikayı? Af aslanlarım benim be. Nasıl indiriyorlar maşallah. Dur benim de hiç gidesim yok, sikecekler gibi. Oğlum kendinize çok iyi dikkat edin ha. Dikkat edin, dikkat edin. Kalkan kullanın. Pezevenk salaklar. Amına soktum. Sen nereye kaldırıyorsun kılıcını gerizekalı? Diyor anca. Amına kodum. Nasıl indiriyor? Aferin lan. Allah çok iyi gidiyoruz he. Gel abi. Aa öldü. Ben mi öldürdüm? Evet ben öldürdüm. Yavaş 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 yavaş. Piston aşağı indi, piston aşağı indi. Yavaş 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 yavaş. Yine amına sok. Çek. Hemen abi şuradan. Hop, buradan da aşağı atlarım ben. Hemen abi saldır saldır saldır, koş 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 koş. Nasıl, ne kadar güzel lan bir kale. Nasıl güzel bir kale lan burası, çok hoşuma gitti kale. Alacağım oğlum, burası benim olacak. Askerlerimi full buraya koyacağım. Burası bizim artık. Anında böyle gidersin. O da gitti. Bak bak bak, izle izle. Küt. Of kafa pert. Gel abi gel abi gel abi. Sık ateş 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 ateş. Bugün. Ne kadar güzel kapış. Anam bir şeyler. Lan. Sen ne yapıyorsun? Amına koduklarım. Hemen abi başka nerede? Aha burada var bir tane. Kılıcı çekmeye gerek yok ya, iyi bununla. Yavaş yavaş kaleye doğru gidiyoruz hani. Küt. Çok iyi. Aslanım benim. Vurun kafalarına. Kafalarına acemi olanı. Hop gitti. Nasıl sarı mı lan o kılıç?
Yapıştır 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 yapıştır. Vur kafaya, devam. Onlar halleder orayı. Abi nereden geliyor bu kadar asker ya? Bari gideyim de şu ezikleri bir avlayayım. Abi dikkat ettiyseniz hep Akıncı, Keman Reis onlar öldürüyor yani. Hop gitti. Üf, dibimde bize ne attı pezevenk. Ne o, iki ok birden yedi lan aynı anda. Abi askerlerimi çok seviyorum ben ya. Destek kuvvet gel abi maşallah. Adamlar nasıl, aa yemin ederim indiriyorlar. Oradan indiriyorlar. Abi harika bu azaplar ya. Kemankeş azabı süper orduya sahibim de bayağı öldüler. Çat vur abi onu. Üf üf üf. Abi gel hemen, gel hemen. Arkana bak, arkana bak, öldün, arkana bak. Hemen abi geri çekiliyorum ben burada tabii ki de akıllılık yaparak. Çekil abi, çekil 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 çekil. Devam abi, devam. Hücum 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 hücum. Hadi lan. Al abi o kemankeşi. Hop o gitti.
Türk Shield'i ben bir alayım. Arkamda böyle korunaklı olsun, önümde. Mis. Şuraya bak lan, neler atmışlar şerefsizler. FPS. Oç düşme. Alırsınız abi, alırsınız abi. Lan! Bitti mi lan? Bitti lan, bitti lan. Kale bizim lan, kale bizim lan. Maşallah bizden çok iyi lan. Tamam abi, o kalin oha. Beyler. Ananı sikeyim, bana asker kalmadı. Ben de öldüm. Ha! Ananı sikeyim, şansımı sikeyim ya. Karenin içinde öldük. İlk defa ölüyorum. Yemin ederim ilk defa ölüyorum. Ya Sarranitler. O merkeze savaşa başlayacağız lan, bu ne lan? Saldırıyı bizzat yöneteceğim abi. Abi bir de time maçtan başlatıyor. Var mı böyle bir şey ya? Abi gözünü seveyim, seri seri alın bitsin ya. Hemen abi saldır saldır saldır. Mal gibi önden gitme. Mal gibi önden gitme. F1 F2 beni izle abi, beni izle, beni izle, beni izle. Heh, burada koğuşlanın biraz. Burada biraz ok atın birbirinize. Bak şu ölecek şimdi. Bak şu gidecek bak. Hop gözümden yedi oku. Gel abi. Yavaş oç yavaş. Şeytan taşlar gibi şeytana ok atıyor sanki ibne. Dur hadi vur. Dur. Şimdi ben de orospu çocuğu. Her şey sıra sıra.
Ne oradan geliyor. Alın abi onları. Herkes hücum! Baltaya bak. İyi, burada asker yok. Kıçımız güvende. Aa, aşağı düşen ölür abi. Aşağı düşen ölür abi. Aşağı düşen ölür. Bu böyledir. Aşağı düşen geberir. Siz nereye çıkıyorsunuz lan? Hücum dedim ya. Abi yeni düşman kuvvetleri geldi yine ya. Lan bileydim ölmezdim lan. Ben geri çekiliyor. Allah önüme gitti. İleri bakın abi, ileri bakın. Lan hadi lan lan. Lan yeni düşmanlar geldi abi. Bu ne amına koyayım, alamayacağız mı biz kaleyi ya? Yavaş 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 yavaş. Destek de geldi. Ben geri çekiliyorum. Abi ordu kalmadı lan. Yere çekilmek zorundayım. Abi hadi şunları bir öldürek de gidelim. Gözünüzü seveyim hadi ya.
Ok alamıyor mu lan? Amına koyayım ya. Kergit'teyim, ver ok lazım. Ok ok. İyi dedim, okla öldürürüm, bir şey yaparım ya. Ok. Kergit hep kergit oku lan. Aa, aldım. Aldım aldım aldım. Aha. Şimdi sıçtım. Oğlum bu ne lan? Ay yine öldüm. Amına koyayım, şansımı sikeyim. Ne oluyor ya? Ha, ordum bitti la, ordum bitti amına koyayım, ordum sikildi ya. Abi gözünüzü seveyim. Allah diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar ya. Ne kalemiş, göt kadar kale amına koduğum, göt kadar göt kadar. Şerefsizim, göt kadar kale bir alamadık ya. Hadi lan. Tüh, amına soktumun akın. Ha akıncı yapanı siksinler amına. Akıncı ne amına kodu? Akıncının amına koyayım ben. Şerefsiz. Gidiyor mal gibi ölüyor anca. Allah bütün sinirim bozuldu arkadaşlar ya. Abi hadi hadi bir siktirin gidin. Alın lan şu kaleyi. Yeter lan, yeter yeter. Yeter şerefsizim, yeter ya. Can lan bu da. Bir bitmedi orospu çocukları ya. Aha bitti amına soktuklarım. Ne kale diyecek. Aa yeter bul senin götünü sikeyim orospu çocuğu. Anası sikişken yaratık. Hayır artık esirimsin kanka. Merhametine kalacaksın tabi piç. Al al, asker kalmadı al. Orman haydut al. Dağ haydut al yanına, tamam. Osmanlı Palası. Osmanlı Palası iyidir la. Takarım Osmanlı palamı, atarım havamı. Yeah. Yok siktir, siktir edeyim mi etmeyeyim. Al. Satarız. Azak sancağının bana verilmesini gözünü seveyim isteyeyim yani. Bize çok görmüşsün onu yani, çok görmemeli bize. Kılıçlı paralı asker olsun ya. Aman abi daha haydut o iyidir.
Orduya bak. Nelere kaldık, haydutlara kaldık ya. Osmanlı Kapıkulu piyadesi yaptım da inşallah iyidir. Tüfekçi bok gibi. Tamam abi yeter. Aza burada bekleyeceğim ya. Allah burada biraz bekleyeceğim. Para da ödemiyorum zaten. Düşmanlarından bir köy yıkıp geçti. Fethi'nin Kont Gerlard. Gerlard unutmam ki elbette döverim seni. Bir yerde öldürürüm seni. Öldürmek de önde bir yerde bayıltırım elbet seni Gerlard. Savaş ilanı. Rodok Kralı Devlet Anası'nın savaş sırasını ilan etti. Bu gerizekalı mı lan bu Rodok? Bir savaş istiyor, bir barış istiyor. Gerizekalının oğlu. Beyler la video çok uzun oldu la yine. 20 dakika oldu la. Hay amına koyayım. Yüklemesi yine çok uzun sürecek. Vallahi nefret ediyorum ya. Lord'undan bir meşez aldın. Fatih Sultan Mehmet Han yiğitçe dövüşerek Azak sancağını aldığını duydum. Zaferin bizi çok memnun etti. Adı geçen kalenin sana bağışlanmasını talep etmesin. Ancak ülkemde zaten yeterince çok mülkün olduğu için bu isteğini kabul edemedim. Bu yüzden seferinin masraflarını karşılamak için sana 9 akçe gönderiyorum. Fakat Azak sancağı Muhammed Ali Paşa'ya verdim. Oğlum çok pis yanlış yaptın lan bana sen. Oğlum sen yanlış yaptın oğlum bana. Ne yapsam ya? Abi biliyor musun, kabul etmek de hiç içimden gelmiyor yani. Hiç ama hiç içimden gelmiyor ya. Vallahi billahi. Ne yapsak arkadaşlar? Ne yapalım? Abi hükümdarın kararını kabul etmek zorundayım. Muhammed Ali Paşa'nın amına koyayım ben. Orospu çocuğu paşa. Götünü sikeyim senin. Biz buraya alalım. Biz alalım burayı. Amına kodumun adamı. Orospu çocuğu. Benim o kadar askerim olsun. Ölsün. Hı? Şerefsiz iş düşünmesen zaten. Abi ben Fatih Sultan Mehmet Han'a çok ters oldum ben ya. Vallahi çok pis tersim yani adamla. Beyler yeter ya, ben gidip Konstantin'e de bitireceğim vallahi billahi, çok aşırı sinir oldum ya. Abi olmadı gideceğim ordumun mis yapacağım ordumu. Gideceğim bütün amına koyayım. Gideceğim Fatih Sultan Devleti Ali Osmanlı'ya kafa atacağım. Ben bitireceğim. Ne yapacağım bilmiyorum vallahi ya. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarın Balkanların fethi gelecek. Görüşürüz. Bay bay.